Gençler merhabalar. Dersinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın sorularımızı öncelikle WhatsApp <clears throat> grubumuzda paylaşıyorum arkadaşlar. WhatsApp grubuna mutlaka bakın ve WhatsApp kanalına katılın arkadaşlar. Orada çok pratik bilgiler paylaşacağız ileride. Şimdi günün geometri sorusuyla birlikteyiz. Arkadaşlar çift dikiş bir soru. Hem döndürme hem benzerlik arkadaşlar. Güzel bir şekilde takip etmenizi istiyorum. Şimdi öncelikle ben döndürme sorularında ne yapıyorum? Bakın bir daha söylüyorum. Arkadaşlar hareket noktanız hep aynı olacak. Hangi köşe etrafında döndürüyoruz? Bakın C. Önce döndürülecek köşeyi tespit ediyorsunuz. Daha sonra bu köşenin, üçgenin kenarlarına olan ilk uzaklığı ve ikinci uzaklığı değişmez. Ve kenarlara olan ilk uzaklık ve ikinci uzaklık arasındaki açı dönme açısıdır. E ne diyorsun hocam? Diyorum ki bakın şu C ile A'yı gördünüz, doğru mu? İlk durumda C A buydu. İkinci durumda bakın saatin tersi yönünde döndürdük. C A şu oldu. Yani hem bu uzunluklar aynıdır hem de burası dönme açısıdır. Dönme açısına A demek istiyorum. Şimdi döndürme sorularında ikinci hareket noktamız uzunlukların değişmemesini söyledim. Arkadaşlar açıları koruyacaksınız. Bakın B açısı B dedim. Şuraya da B açısına yine B demek istiyorum. B de buraya geldi. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz şu A B doğrusuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın B noktası buradan buraya gelmiş. Yani ne kadar dönmüş? A kadar. Şimdi şuraya da işte C diyelim. Bakın şu C açısı değişmeyecektir. A artı C'dir. Doğru mu? O zaman ikinci durumda kırmızıyla gösterdiğim yine C açısıdır. Burası da A artı C olacak. Yani buraya da A kaldı. Şimdi gösterdiğim üçgenlerin ikisine dikkat etmenizi istiyorum. Şu iki üçgen arkadaşlar. Daire içine, içine daire koyduğum iki üçgene dikkat ederseniz bakın açıları A B, A B ve şurasına da ortak açı dersek çizgili açı şeklinde iç açıları eşit olan üçgenler benzer üçgenlerdir arkadaşlar. Dolayısıyla burada döndürmeden sonra benzerliğe geçeceğim. Şimdi iyi bakın. A'nın karşısında beş var. Arkadaşlar A'nın karşısındaki şu kenarı yazacağız. Bakalım orayı vermiş mi? A B on üç verilmiş arkadaşlar. İyi bakın. Kenarı koruyacağız. Bakın A B şu kırmızıyla gösterdiğim şu kenar on üç birim.
İkinci durumda A buraya geliyor, B buraya geliyor. Bakın şurası yine on üç olmalı. Yani dördü verilmiş. O zaman buraya da dokuz kaldı. İşte benzerliğe devam ediyorum. A açısının karşısında dokuz var diyorum. Şimdi B'nin karşısına geçmek istiyorum. Yine aynı üçgenden devam ettik. B'nin karşısında dört var arkadaşlar. Bakın B'nin karşısında X var. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. beş x otuz altı olacak. X'in de buradan otuz altı bölü beş olduğunu yakalamış olduk. Kenarın uzunluğunu koruduk. Döndürme açılarını tespit ettik. Dönen köşenin diğer köşelere olan uzaklıkları değişmiyor dedik. Arkadaşlar bunlara mutlaka ve mutlaka dikkat ederek soruları çözerseniz döndürme sorularının hepsini çok rahat bir şekilde yaparsınız diyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza bildirimleri açın. Abone olmayanlar abone olsun. yirmi yirmi beş tane kamp var bu kanalda arkadaşlar. Yani hepsinden hangi seriyi takip ediyorsanız arkadaşlar çok verim alacağınızı düşünüyorum. Evet, daha sonraki günün geometri sorusunda tekrar buluşmak üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.